İkisi beş Arada kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Eymen. Bugün sizlerle birlikte Quarex'i neden değiştirdim bunlardan bahsedeceğim birazcık. Ee, bir yandan da P U B G gameplay oynuyorum. Yani P U B G oynuyorum bir yandan da. Oynarken anlatacağım size. Şimdi arkadaşlar benim Utku diye bir arkadaşım var. Bazıları bilir, bazıları bilmez. Onunla yeni bir kanal açmayı, yani kanalı benim kanalımın üstüne yeni bir kanal gibi bir şey yapmayı düşünüyoruz. Güzel hileydi, tamam. Ee, <laughs> böyle hile açması birazcık kötü olmuş arkadaşın. Ya da hile de olmayabilir. Benim noobluğum olabilir. Telefonda oynadığım için. Neyse hemen diğer maça geçeceğim. Hatta kesmeyeyim, ben anlatayım size. Ee, arkadaşlar şimdi bu İkisi beş Arada kanalını neden böyle yaptık? İkisi beş Arada'nın anlamı nedir? Şimdi biz iki kişi çekeceğimiz için ve iki kişi beş oyun çekeceğiz. İki kişi beş oyun çekerken bu arada Brawl Stars'ı bıraktım. Brawl Stars videoları istemenizi önermem. Ee, P U B G, League of Legends, C S G O, Valorant ve G T A beş videoları çekeceğiz. İnşallah. Ben de yeni bilgisayar alıyorum. Utku'nun da çok iyi bir bilgisayarı vardı zaten. Ee, artık bilgisayardan videoları çekeceğim. Her şeyi yapacağız. Ee, neyse birazcık gameplay göstereyim. Ve bizden bahsedeyim. Ya da İkisi beş Arada kanalından bahsedeyim. Bu bunun bu fikir nereden aklımıza geldi? Bu arada e, <laughs> diye bir ses geliyordur. İhtimal o ses şey e, benim te, telefon şarjda da arada şarjdan çıkabiliyor. Şarj aleti kötü olduğu için. E, işte İkisi beş Arada fikrini nereden bulduk? Ya da kanalını nereden bulduk? E, arkadaşlar biz bayağı böyle bir isim düşündük. Birli, iki T, sonra e, Sansın Kemiği, sonra Vatroloji falan. En sonunda ben dedim İkisi beş Arada dedim. Bizim Utku da ikisi beş arada ne alaka dedi. İki kişiyiz beş oyun oynayacağız falan dedim ben. O da işte tamam dedi, olur dedi, güzel dedi. <clears throat> İki kişilik kanal açmak nereden aklımıza geldi? Normal ben bilgisayar alacaktım böyle. Utku dedi böyle ilk başta Minecraft videoları falan çekeriz dedi. Ben dedim aslında biz böyle bütün oyunlar çektiğimiz bir kanal falan açacak, aç, aç, açsak dedim benim kanalımın üstüne. O da tamam dedi.
Öyle işte başladık. Neyse birazcık oyuna odaklanayım. Geçen maç çünkü tek attı adam bize. O da benim hatamdı galiba. Ee, bilgisayardan P U B G Mobile oynayacağız. Ee, Valorant oynayacağız. Yani Riot Games'in yeni yaptığı oyunu. League of Legends oynayacağız falan. Ya çekebildiğimiz kadar video çekeceğiz. Ya iki günde bir video yapabiliriz ya da bir günde bir video yapabiliriz. Ee, boş olduğumuz zamanlarda bir günde iki videoya kadar çıkarabiliriz. Size öyle anlatayım ben. Neyse, e, şimdi ben kanaldan bayağı bir şey bahsettim. Birazcık da gameplay yapalım. P U B G'yi özledim bu arada. E, benim gameplay videolarımı da özlemişsindir diye umuyorum. En son Ranger Race diye bir tane Mobile Legends videom vardı. Ama ben dedim Utku bari, bari yeni kanal açacağız, bari benim bütün videolarımı silelim dedim. O da tamam dedi, sil o zaman dedi. Sonra Discord sunucusunun ismini değiştirdik. Şimdi logo falan satın alacağız on beş T L'ye. Ee, logo alacağız. Sonra bir tane şey açacağız. Ay, ne aç, şey, bir tane banner yapacağız kendimize. Banner satın almayacağız. Zaten on beş lira logoya veriyoruz. Evet, şurada bir adam var. Şuradan çıkacak. Alalım onu. Bu tekli modda bayağı bot çıkıyor. Tekli mod oynadığım için. Tekli mod kasmıyorum ama video için tekli moda girdim. P U B G'de her gün oynadığım söylenemez. Bugün Utku'yla iki tane win aldık. Yok. Bugün bir win aldık. Dün de bir win aldık. Tamam. Bugün de dördüncü olduk bir kere. Sonra falan. <clears throat> İnşallah güzel bir kanal olur diye umut ediyorum. Nerede? Ne yapıyor lan bu adam? Burada bayağı bir çatışma var. Buraya birazcık yaklaşayım. Şuradan yukarı doğru çıkalım ya. Hadi. Bana deniyor. Çok güzel be. Hüsnü komiser. Hüsnü komiser.
Oh! Lan cana bak! Cana bak! Allah aşkına cana bak. Lan şeyim yok. Abi iki ve bir attım ya. Şundan bari iki yardım kiti falan düşse iyi olur. Düşmedi. Şundan düşsün bari. Hüsnü komiser. Ha, on tane bandaj varmış bende. Hüsnü komiser nerede öldü lan? Ha burada. Nasıl orada öldü lan? Bunda çok bir şey yokmuş. Tamam, ilk yardım kiti basayım. Şöyle. Oh, orada bayağı iyi kurtuldum ya. dört leş oldu. Bir, şimdi bir S K S çekelim. Uzaktan bakalım millete. S K S'yi bayağı seviyorum ya. Çok iyi silah bence. Kullanmanızı öneririm. Eskiden sırf S K S kullanarak yani bütün killerimi neredeyse S K S ile alıyordum eskiden. Uf, Thompson'ın susturucu çıktı, çok güzel. Bütün killerimi S K S ile ala ala eskiden platin olmuştum. Ama başka bir hesaptaydı o bu. Allah. Özür dilerim. Şimdi hoing diye bir ses gelecek. Gelmeyecek. Gelecek. Ha, gelecek ama yani şu an telefon şarjı takmaya çalışıyorum bir yandan. Ölürsem çok kötü olur. Abi neyse takmayayım. Boş ver, böyle daha iyi. Bu arada videolarda benim koltuk cızırtama, cızırdamasını duyabilirsiniz. Koltuğum çok cızırdıyor. Nereden lan? Ha, botmuş. Bot mu değil mi? Hayal mi gerçek mi Enes Batur? Jules ha. Böyle isimler zaten genellikle bot oluyor. Kısa kısa isimler. Aa, S K S yanaklık mı çıktı? Tamam. Çok güzel. İkisi almamıza gerek yok. Geçen arbaletle bir vuruş yapmışım var ya. Keşke videoda olsaydım dedim. Şu an telefondan oynadığım için birazcık kötü oynuyorum. Bilgisayardan oynamaya alışınca artık. Tamam. O adamın hiç loot'una bakasım yok. Kesin A K falan vardır. De ben bir Kar doksan sekiz bulabilirsem. Hmm, deneyelim mi? sekiz dakikalık kayıt olmuş şu an. Ben zaten gereksiz yerleri keseceğim.
Neyse, bu videomuz da böyle olsun. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Artık e, şu an sadece ben video çekiyorum. Bu duyuru için bir videoydu. E, bir sonraki videolarda Utku da olacak. E, umarım video, videoyu beğenmişsinizdir. Umarım kanalı beğenmişsinizdir. E, kanal arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.